Bugün tersine çevirip kazıyacağım palayla. Keseli kurt gibi beni tüketen günü, prangasını kıran mahkum sevinciyle, gölgemi katıp önüme oynaya oynaya gideceğim. Gelincik tarlası bir çınarın dibine. Ne birbirinin içinden geçen kemeraltı, ne savaş yıllarından kalma tahsilatçı. İmbik derisi yaş üzüm, yeşil erik, bir de ben. Yaslanıp onurumuza bir nara atacağız. Sıçramalı gökyüzü. Hey şiir, sustur şu silahı, dur de zorbaya. Sende kokuların esansı, sende sihirli güç. Silkele geceyi, dökülsün yıldızlar, eğilsin yanından geçerken ışık. Herkese yetecek şiir var. Benim atlarım güneye, elmas kesiyor çığlıklar. Yangın sonrası közüyle nasıl yıkılırsa üstümüze ağaçlar, işte öyle. Yol boyu aç çocuklar. Yük sayıp taşınmıyor geçmişi gelecek. Eğilse bir yudum suya gölgesinde ölüm, taşa serilmiş kav hepsi. En parlak ozan yanar şafak güzelliğinde. Ne pulu var ne yağlı derisi. Hayallerini çarpıp anılara, çekmeden gitmişler kapıları, nefes nefese, bakmadan geriye. Henüz türküsü yakılmadı tuzlu suların, yazılmadı dudak payı öyküsü. Sadece, sadece pembe olsa alışır yokluğuna insan. En fazla boş kalır gökkuşağında yeri. Gülümseyemedi. Gülümseyemedi sahile vuran. Hı? Gülümseyemedi. Saygıyla.